Yeni yıla biraz keyfimiz kaçarak girmiş olduk ihracatçılar <laughs> olarak, ihracat anlamında. Şimdi %14.4'lük düşüşün dinamiklerine baktığımızda, pazar bağlamında baktığımızda burada güçlü bir Irak etkisi görüyoruz aslında. %48'lik bir geçen yılın Ocak ayına göre bir düşüş var. O da aslında Aralık rakamlarında da yaşamıştık Irak pazarındaki daralmayı hatırlarsanız. Zaten Irak'ta 2014'ten beri bir düşüş var, IŞİD meselesi, işte yol güzergahının güvenli olmaması gibi ya da talepteki, buna bağlı olarak talepteki daralma nedeniyle ama Aralık'tan sonra ve ocağın bir kısmında yaşanan sıkıntı biliyorsunuz hocam, Habur sınır kapısında yine terörle ilgili ve güvenlikle ilgili durumlardan ötürü kapatılma durumu ve orada bir bekleyiş olması haftalar süren.
Kilometrelerce kuyruk.
Evet.
İnsanlar mallarını teslim etmek istiyorlar.
Dolayısıyla evet, bunun da ciddi bir etkisinin Ocak'ta da sürdüğünü görüyoruz aslında. Şimdi 14.4 yüzde düşüşün 3.8 puanı bu Irak'tan geliyor direkt. Oldukça ciddi bir oran. Bunun yanı sıra en güçlü ikinci etki nereden geliyor diye bakarsak Rusya'dan geliyor. Rusya pazarımızda Ocak ayında yıllık bazda %65'lik ciddi bir düşüş yaşanmış oldu. Böylece 2015'ten beri süre gelen Rusya pazarındaki düşüş Ocak'ta biraz daha katlanarak gelmiş oldu.
Tabii.
Fakat şunun da bu noktada altını çizmek gerekiyor. Tabii uçak kriziyle ilgili mesele de var burada. Ondan sonraki yaptırımların ek etkisini Ocak'ta gördük. Ancak 2015 genelini, hatta 2014'ten bu tarafa alırsak, şimdi Rusya ekonomisindeki ekonomik daralmanın, o düşüş trendinin tabii içerideki talebine de etkileri oldu. Dolayısıyla sadece Türkiye'den yaptığı ithalat değil, dünyadan yaptığı ithalat düştü.
Dünyadan yaptığı ithalat düştü.
En son dün Dünya Ticaret Örgütü'nün ilk 11 aylık rakamlarına bakmıştım. Orada Rusya'nın dünyadan yaptığı ithalat bu dönemde, yani ilk 11 ayda açıklanan %38 oranında bir düşüş yaşamış 2015 yılında. Jeopolitik riskler en önemli ihracatta tehdit oluşturan unsurlar olarak yine Ocak ayında da karşımıza çıktı. Rusya'da bir de uçak etkisi de tabii var yani.
Yok değil.
Ben 2015'i bahsettim ama şimdi Ocak'ta neden %65 diye baktığımızda orada yaş sebze meyve ihracatındaki sert düşüşün etkilerini görüyoruz.
Olmazsa tabii, elbette.
Yüzde kaç gibi bir etkisi olmuştur uçak krizinin Ocak ayı ihracat rakamlarında? Yani hissedilir etkisi nedir?
Şimdi 2015 geneline baktığımızda %40 gibi bir düşüşümüz var ihracat Rusya pazarına. Şimdi %65 oldu. Arada tam olarak söyleyemeyiz ama özellikle yaş meyve sebzeden gelen o aşağı yönlü etkiyle birlikte ciddi bir eklenti görülmüş diye düşünüyorum.
Orta.